Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size sözünü verdiğim zıplama programını yapacağım ve size hareketleri göstereceğim. Daha önceden de verdiğim hamstring esnetme hareketleriyle birlikte bunları yaparsanız smaç vurabilirsiniz. Tamam.
İlk hareketimizle başlıyoruz. İsmini sol üstte yazdım. Hepsinin ismini sol üstte yazacağım. İnternetten doğru formlarını araştırabilirsiniz. Ama yapmanız gerekenleri ben size basitçe söyleyeceğim. Ayağınızla üç kere es vereceksiniz. Dizinizi göğsünüze doğru çekeceksiniz. Ondan sonra sol ayağıma geçiyorum. Yine aynı şekilde bunu yapıyorum. üç set beş tekrar uyguluyorum.
Size daha önce bacaklarınızı güçlendirmeniz için egzersizler vermiştim. Ve bu sefer size pilometrik antrenman veriyorum. Bu antrenman programını ben de hayatımda ilk defa uyguluyorum. Hayatım boyunca hiç pilometrik yapmadım. Deadlift, squat, ne bileyim bench press, tüm ağırlık hareketlerini yaptım ama hayatım boyunca hiç pilometrik uygulamadım. O yüzden bu benim de ilk deneyimim olacak. Ve bunu ben bir ay boyunca yapacağım. Siz de eğer benimle birlikte başlarsanız gelişimi birlikte takip edebiliriz. Yerden bitme forvet hesabından da takip edebilirsiniz. Hareketli hip thrust'ı karıştırabilirsiniz. Pardon. Ananı sikeyim. Bu hareketleri uygularken mutlaka bir önceki videoda gösterdiğim esnetme hareketlerini de uygulamanızı, bakın harbiden tavsiye mi edeyim ne diyeyim, yapmanız lazım baba. Onları da yapmanız lazım. Quadricepsinizi de esnetmeniz lazım. Onun için de esneme programı bulup sizinle paylaşacağım. O smacı vurmanız lazım aga artık. Öbür tarafa geçsene. Az önce gösterdiğim hareket Ja Morant zıplama antrenmanında kullandığı box jump hareketi. Ve bu hareket Ja Morant, bu hareket gerçekten çok zor. Hem nabzınızı yükseltiyor hem de Ja Morant bunu sekiz yüz tekrar yapıyor. Size hep Ja Morant'ın zıplama antrenmanını yapayım mı dediğimde bundan kaçmamın en büyük sebebi bu. Liflerime, eklemlerim zarar görebilir diye düşünüyorum. Aşırı fazla çünkü sekiz yüz tekrar. Başlat.
Başladı.
Bu harekette benim en çok zorlandığım hareket. İnanılmaz derecede zorlanıyorum. Çünkü anladığım kadarıyla benim düşüncem quadriceps, yani ön bacak kası bende aşırı derecede güçsüz. Bu yüzden ben o kadar yükseğe zıplayamıyorum. Şu an zıplamam altmış sekiz santim. yetmiş sekiz seksen civarına ulaştırmayı hedefliyorum. üç yirmi ikiye dokunabiliyorum.
Arkadaşlar bu harekette açıyı değiştirmiyorum çünkü bir sağ bir sol yapmanızı istemiyorum. Direkt sağla başlıyorsunuz. beş tekrar boyunca sağla yapacaksınız. Abi yo, şimdi de buraya mı geçeyim amına koyayım?
Tamam.
Tekrar belirtme ihtiyacı duymuyorum. Hepiniz zeki çocuklarsınız ama ben yine de söyleyeyim, yanlış olmasın. Sol ayağa geçtiğinizde beş tekrar boyunca sol ayakla yapacaksınız. Solla zıplayıp sağla iniyorsunuz. Sağla zıplayıp solla iniyorsunuz. Bir sakatlık çıkmasını istemiyoruz her zamanki gibi. Zaten uyguladığımız bu hareketler sakatlıkların önüne geçmek için uygulanıyor. Yani pilonun asıl amacı o diyebiliyorum ben.
Gelişmenin temel kuralı her gün limitinizi maksimum derecede zorlamaktır. Burada limitinizi nasıl zorlayabilirsiniz size ondan bahsedeceğim. Her hareketi üç set beş tekrar yapıyoruz. Bir hafta sonrasında üç set altı beş beş şeklinde yapabilirsiniz. Bu sayede tekrar sayısını on altıya çıkarmış olursunuz. Veya, veya zıpladığımız yer elli santim civarında olduğu için bir sonrakinde böyle daha uzun bir bank bulabilirsiniz. elli beş santim civarında. üç set beş tekrarı ona uygularsınız. Bu sayede yine daha yükseğe sıçramak zorunda kalırsınız. Her zaman daha yükseğe, daha fazlasını yapmaya kendinizi zorlarsanız gelişeceksiniz. Olay bundan ibaret. Bu antrenman programını seçmemdeki en temel amaç da şudur ki buna hepiniz ulaşabilirsiniz. Bakın banklarda, oturma banklarında bile yapabilirsiniz bunu.
Şurada gördüğünüz.
Ben her sabah erkenden uyanıp yapıyorum. Sizler de uygulayabilirsiniz. Öğlen saatlerinde yaptığınızda genelde çok fazla insan oluyor. O yüzden dikkatiniz dağılabilir. Bakın etraftan falan çok araba geçiyor. Sabah erken saatte veya gece böyle tenha bir yerde yaparsanız, sadece kendinizle baş başa kalırsanız daha çok yüzde yüzünüzü verebilirsiniz. Her gün kendimizi zorlayacağız. Bu temel hareketleri uygulayacağız. Bakalım bir ayın sonunda sıçramam ne kadar artacak? Bunu da sizlerle paylaşacağım. Hepinizi seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hayır abi.
Böyle koyacağım videoyu.
Abi.
<laughs>
Harbi.